Arkadaşlar hepinizden özür dileriz.
Özür dileriz.
<laughs> Çünkü video yanlışlıkla kapandı ya.
<laughs> Önceki videoyla bu videoyu birleştireceğiz, öyle yapacağız.
Amanı.
Hayır, biz yapmadık, biz yapmadık, biz yapmadık, biz
Önceki videoyla bu videoyu
Bu yaptı bak, bu
yapmadık, biz yapmadık.
birleştir.
yaptı bak.
Hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Önceki videoyla bu videoyu birleştireceğiz arkadaşlar. Daha deminki videoyu attık. Önceki ile videoyu yine birleştireceğiz. Bu sefer bunu komple olarak YouTube'a atacağız. O da fragmanı olur artık.
Evet. Artık fragman olarak video açacağız.
Ama
Amanı.
şimdi uyuyalım mı?
Ya hayır, sen mal mısın? Daha demin konuştuk bunu.
Bence ışığı maflak yap.
Çağlar buradayken ben ha.
Maflak mı? Hey çıktı kaydı.
Abi öyle bir şey yok. Çadır hayatı bu. Manyak kuş.
Kaybettim.
Ama kafası çıkmamış.
Kanka gelsene be. Gel beni takip et kanka.
Ne oldu kanka? Videoyu kapatma. Kanka banka.
Kanka videoyu kapatmayacağım.
Ya ama
Gel kanka şuraya.
geldim.
Gel buradan beni çek. Gel. Arkadaşlar bakın ip var. Oğlum çekme ya ipi. Oğlum ipi çekme. Ya abi ipi çekme ya. Senin yüzünden video bozulacak.
Arkadaşlar bunun götünü görüyoruz.
Hay ben senin götüne.
Hay ben senin poponu. Aynı şey. Ya yorumlarda şey yok mu? Popo resmi yok mu gönderemeyeceğim? Yok mu?
Hey.
Ya of! Salak düşünemedi. Arkadaşlar biz çadıra girelim, o yapsın. Ben giriyorum. Hem de nereden giriyorum? Şuna bakın.
Gir götünün çadırının bokuna. Çok pis koktu sanırım bunu.
Arkadaşlar. Şu an nereden geçtim? Ah. Oh, oh.
Geçeyim.
Arkadaşlar çok zor. Ah.
Neyse zor, gayet de güzel geçtik.
Berk. <laughs> Üstten geliyor. Yiğit üstten geliyor. Yiğit üstten geliyor. Dur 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 dur.
Yiğit kim lan? Ben çağırırım.
Aa, Çağlar. <laughs> Lan aa.
Çekilin. Abi çekilin.
Oley.
Geliyorum.
Hey hey hey. Aa!
Lan video kaydını kapat. Aynen. Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geliyorum.
Allah'ın hakkı çalış.
Arkadaşlar bir tane daha video birleştirebiliriz bunu kapatırsak eğer.
Ay bok gibi geldim lan.
<laughs> <laughs> Bok gibi.
Aynen sonra ağzına koyuyorum. Abi bir ışığı açacaksınız, onu da mı beceremedim?
Kankalar bunu YouTube'a koyabilir miyiz? Götlerim.
Sen benim takipçim.
Şaka yapıyorum lan. Aa, <laughs> ne yapıyorsun? Kendi takipçilerime de diyorum. Ne var? Arkadaşlar sakın öyle sanmayın. Gotlar derken şöyle demek istedim. Takipçilerim demek istedim.
Bence o hiç öyle demek istemedim.
Benim hiç takipçim yok. Sadece alem var. Lütfen siz de abone olun. Oh.
Evet, abone olun şuna bal gibi oynak bu kanalda. Lan ben. <laughs>
Bunun en azından yabancı 5 tane takipçisi var.
Evet. <laughs> Mal mıyım ya? Tipimi de değiştirdim. Oh. <laughs> Oh.
Ben de hayır, hayır, hayır. Hayır.
Kafayı da vurmak.
Tipe bakın arkadaşlar, tipe.
Biz bu yiğitten ne çektik ya?
Lan Yiğit kim?
<laughs> Ya sen değil misin?
Çağlar o Çağlar.
Ha, tamam. Sakın ismini unutmayın.
Biz bu Çağlar'la ne çektik?
Aa, canımı acıtıyorsun.
Beni dövmeyeceğine söz ver.
Hey.
Görmem.
Tamam.
<laughs> Aa. Aa, canım acıdı.
Bunun kafa, yani botun kafa çalışmıyor.
Hani dövmeyecektin?
Şaka.
Lan.
Kavga etmeyin. <laughs>
Aa, videoda kavga. Oğlum bir dakika, bir dakika ben o.
Telefonu bana ver.
Oğlum bir dakika. Koy koy oğlum koy.
Ben size
Oğlum şuraya koy. Ver.
bir şey yapmadım değil mi?
Oğlum bir dakika bir bekle. Oğlum bir çık ya. Kameraya koyacağım. Hah, gel. Arkadaşlar şu kavgaya bak. Çok gariban bitiyor değil mi?
Ya bu kadar.
Arkadaşlar. Lan Toto Feride girdi. Özelli Toto, özel Totolar.
Aa!
Sana da daha kilolusun.
Arkadaşlar bu tamam çok garip yerlere gidiyor.
İkisinin de gördüğünüz gibi totosunu görüyor.
Arkadaşlar çok komik oldu.
Bakın. Ay ay. Dön. Dön. Dön.
Sen buradan bir çıkartırım.
Bunlar kafayı yemiş. Eyvah.
Ya buraya gelme.
Arkadaşlar.
Buraya gelme.
Aa, arkadaşlar ben yeniyorum.
Ben yapacağım.
Hayır yemiyorsun.
Yeniyorum. Ah. Kavgada yumruk yoktur. Kavgada yumruk olmaz.
Ya ben bir şey yapmayın ya.
Oha, bomba da olmaz.
Ben bilerek yapmadım ki.
Lan hayır.
<laughs> Ya bunlar çadırda.
Hayır bak çadırdayız, tehlikeli.
Aa.
Ama ben çok yapmadım ki. Aa.
Ne saymıyorlar? Arkadaşlar.
Hayır. Hayır.
Wow, bu video 1500 like.
Çünkü kavga ediyorum. Çünkü kavga ediyorum.
Bu videoya 1500 like gelirse
Kavga etmeyiz. Evet.
Evet.
öteki videoda
Hayır 1500 değil 150 bin. Lan oha.
Evet.
150 bin atacaklar.
umarım atarlar.
Umarım.
Aa, aa, aa.
Gelin.
Lan. Ya. Lan yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla.
Ya! Ya yapmayın bunu ya.
Ay bomba bomba.
Ben video açacağım.
Hayır.
Hayır, hayır.
Toto'la birleşmiş.
Arkadaşlar geliyorum.
Aa!
Geliyorum. Beni tutanlar Ç yazsın. Beni tutanlar Ç yazsın lütfen. Ah.
Beni tutanlar ne yazsın bilmiyorum.
B.
B yazsın. <laughs>
B tutanlara B yazsın.
Ay ben seni
Beni E yazsın. E Berke yazdım.
Seni niye tutsunlar?
Çünkü kavga etmemek en güzeli ya, o yüzden.
Aa, acıyor. <laughs> Acıyor.
<laughs> Ben sana size ne dedim? Kavga etmek kötü bir şey. O yüzden beni tutacaksınız diyorum.
Aa, acıyor, acıyor. Aa, belki bizi göstersen ne yapıyor?
Ya bu Toto'lar ya. Toto.
Bak şuna göstereyim. Şu an çadırın dışında bu kadar salak gözüküyoruz.
Oo. Cidden çok salak.
Aa.
<laughs> Boksa. Ulan. Ulan. Ulan gel ya. Ulan tek sizin için. Tek sizin için.
Arkadaşlar tek sizin için yapıyoruz bu büyük salaklığı.
Tek sizin.
Aa, buldum. Arkadaşlar. Böyle bir garip oldu.
Lan. Ben kaşıyacağım.
Aa.
Ben kaşıyacağım. 100.000 abone gelirse karışacağım.
Arkadaşlar Çağlar'ı yeniyorum şu an.
Ne yeniyorsun?
Hayır. Hayır. Tokat yok, yumruk yok. Sadece
Bununla kafayı yedi, ben size söyleyeyim.
evet yedi.
Ama abone olup gel koymayı unutmayın. Yoksa sizi görüp yerim.
Hayır. Hayır. Öyle bir şey yok. Hayır.
<laughs> Ya Oğlum bu ne ya? Çadırı tamamen yıktılar. En sonunda bu tahtayı koyacaksınız arkadaş ya.
Oh.
Aa, lan benim üstüme gel. Ya, ay, ben yok, ben de değil.
Göstersene yüzünü.
Ben de değil.
Oo.
Gözüne bana gelse ben de karışacağım. Buna kafa yemiş.
Arkadaşlar bu kamp işi çok kötü yerlere gidiyor.
Ben bir dakika. Şuraya da.
<laughs>
Allah. Bu kafayı yemiş ya.
En sona barışalım tamam mı? Hadi devam.
Ben de şey yapsam mı arkadaşlar?
En sona barışalım ama söz mü?
Ha?
Abi ama sen beni boğuyorsun ya.
Olmuyorum. En sonunda
Boğuyorsun.
en sonunda şey yapacağız tamam mı? Barışacağız tamam. Söz mü?
Söz.
Söz mü?
Söz.
Aferin. Kapalı.
<laughs>
Abucuk.
Abuk. Abuk abuk.
Üstüme gelmeyin.
Malabuk. Malabuk beni boğmaya çalışıyor malabuk.
Arkadaşlar bir fotoğraf çekileceğim.
Hayır, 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 hayır.
Arkadaşlar kavga edenlerden.
Aa, ayak dedim ya.
Belki fotoğraf çekme. Çekemezsin de ondan. Oh kafayı.
Çektim.
Nasıl çektin? Bok gibi çektin.
Ya şaka yaptım.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Cidden salakla. Bak.
<laughs> Şu ayağını.
Bak kavga bile değil. Şu an çok salak gözüküyoruz eminim ki.
Bak. Bak bak bak.
Herhalde.
Ya ben gidiyorum lan. Ya telefonu koyacağım. Video çekmek için.
Oh yakaladım. Belki kurtardım. Abi bence barışalım artık. Sen de bitirdik. Hayır. Hayır. Hadi barışalım be. Hayır. Yumruk yok dedik ya. Yumruk yok. Yumruk yok. <laughs> Oh. Yumruk yok.
Ya oğlum ya.
Yok. Tekme de yok. Hayır. Hayır.
<laughs> Ya bunlar gidip video çekeceğimizi <laughs> kavga ettiler.
Hayır. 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 Kazandım ben. Ne?
Ben hiç kavgaya karışmak
Hadi barışalım. Hadi barıştık arkadaşlar. Bence çadırı düzeltelim.
olur.
Bence de bu kötü çadır oldu çünkü.
Evet.
Siz düzeltin, ben video sunacağım.
Sen bok gibi bir yerde durduğun için.
Bakın
Oh. Ay arkadaşlar.
nasıl yapıyorlar.
Allah çok.
Arkadaşlar bu çocuk bize neyin yardımını oluyor mi? Bok çekelim.
Anca bok.
Yani ben çekiyorum. Onlar kavga ederken.
Lan sen bir bokunu çekiyorsun o kadar ya.
Nasıl yüklendim?
Biz en azından video çekiyoruz. Yani. Bir şey yarıyor.
Ben ne yapayım? Video çekiyor sadece.
Arkadaşlar şimdi anladığınız kadarıyla yıktılar yine.
Hayır, kameraman olmak ne?
Toplam kaç kere yıktınız?
5 4 5.
Oha. <laughs> 6.
6. Ne?
Ya.
Arkadaşlar bu 7 olmasın şimdi çadırın ağzını.
Sıçacağım.
Abi inşallah.
7.
Aha. Mantıklı. Arkadaşlar bir de çekiyoruz.
Ne yapacaksınız?
7 kere düştü.
Ne yapacağız söyleyeyim mi? Bok yapacağız.
8 olunca.
Arkadaşlar geliyorum.
Tamam.
Siz biliyor musunuz?
Kamera nerede?
2000 tane like gelirse 2000 gelirse
Arkadaşlar geldim. Yeni çadır videosu gelecek.
hayır.
Evet. Evet.
Çok güzeli.
Ne? Bir daha birleştiğimizde mi?
Hayır. Başka bir yerde kalma
Arkadaşlar geliyor. Oha ama ya çadır.
Lan çadır. Lan çadır ne yapacağım? Bak ayaklar geliyor ama kendisi gelmiyor. Ayaklar burada. Gördüğünüz gibi bakın tosası da geldi. <laughs>
Lan!
Dan dan dan.
Arkadaşlar bence en iyisi biz.
Arkadaşlar o videoyu bitirme.
Arkadaşlar dur yanlış ediyorum. Gel toplan videoyu bitirelim bence.
Hayır abi videoyu bitirme.
Ya niye? Çok uzun oldu.
O video biraz daha uzun olsun ya.
Ya bence çok uzun oldu abi.
Hayır hayır abi kısa.
Kaç dakika? Ama bence çadır yapamadık gitti.
Tamam abi. Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Arkadaşlar videoya geldik.
Like, abone olmayı
Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
unutmayınız.
Bu videoya 10.000 like gelecek. Gelecek.
Gelirse yeni çadır videosu geliyor, tamam mı?
Lütfen. Evet, birleştiğimizde yeni bir üçümüz çadır videosu geliyor.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Bye bye.